Değerli dostlarım, evli çiftlerle karşılaşınca genelde en çok sorulan sorulardan birisidir. Nasıl tanıştıkları ve aşklarının nasıl başladığı. Alınan cevaplar ise hep klasiktir. Güzel bir tesadüften söz edilir. Bu denli önemli ve yüce bir olayı Allah'ın tesadüfe bırakması hiç mümkün müdür? Bir erkekle bir kadın karşılaşacak, aralarında aşk doğacak, yaşamlarını birleştirecekler, çocukları doğacak, insan nesli devam edecek ve bunların hepsi bir tesadüfe bağlanacak. Evrendeki her şeyi gören, bilen, yaratan, milyonlarca yıldan beri evrendeki her düzeni hiç aksatmadan yaşatan yüce Yaradan hiçbir şeyi tesadüfe bırakmaz. Her şeyi çok önceden planlar. İnsan zanneder ki tesadüfen karşılaştım, aşık oldum. Oysa ki o aşk sevginin sorumluluğuna ve sonsuzluğuna doğru atılan kutsal bir adımdır. Adım atılır, aşık olunur ama sıcak heyecanı uzun süre yaşamaz. Evliliği sürdürebilmek için sevgiyi öğrenmek ve sevgiyi tüm ilişkilere egemen yapıp yaşatmak gerekir.